Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü açılımımızda aklınızdaki kişiye, aklınızdaki insana odaklanacağız. Sevdiğiniz insana yani. O da sizi istiyor mu? Size karşı bir isteği var mı? Duygularına odaklanıp sizinle bir gelecek hayal edip etmediğine ve bir geleceğiniz olup olmadığına bakmak istiyorum. Bu arada size göstermek istediğim bir şey bu deste. Çok güzel bir deste. Dışına şöyle bakarsanız umarım rahat görebiliyorsunuzdur. Sevgili Belgin Şenalp'in hazırladığı bir deste. Şu an satışı yok. Kendisi tasarımını tamamen yapıp çok da güzel çizimleri var. Göstereceğim birazdan açılımı yaparken. Şu an satışı olmadığı için bir yerde bulamazsınız muhtemelen ama kendisi isterse bir iletişim adresi vesaire bırakırız tabii ki. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan bu desteği hazırlayıp beni de düşünüp yolladığı için. Çok da uğraştırdım kendisine. Ve bu desteğiyle açılım yapmak istedim. Bu güzel enerjideyken biz, siz ve yeni bir enerjiyle, yeni bir desteğiyle güzel güzel bakalım neler çıkacak. Tabii güzel güzel diyorum ama ne çıkarsa onu kabul etmek. Burada özellikle rezone oluyorsanız onu kabul etmek zorundayım ve onu size kendi duygularımı, kendi düşüncelerimi katmadan aktarmak zorundayım. Ki size doğru bir yol gösterebilelim. Sonuçta bunu dinliyorsunuz değil mi? Kenara aldım ama alacağım. Şimdi şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanmanızı istiyorum. Ve bu insan sizi gerçekten istiyor mu? Sizi istiyorsa nasıl istiyor mesela? Hani bir evlilik mi bu, bir birliktelik mi? Buna bakalım. Bir geleceğiniz var mı yani? Gelecekte bir şeyler olacak mı diye. Kupa ikilisi. Hemen bir birliktelik kartıyla açtık. Değnek onlusu. Güç. Para dokuzlusu. Para dörtlüsü. Tamam, şimdi yeni destelerimizden de hemen buraya destek atalım. Yelpaze, ejderha, kalp, karanlık, kahve. Şuradan bir deste daha açacağım. Bu desteği telif yememek için göstermiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bazı şeylerin netleşmesi açısından bu desteği de kullanmak istedim. Tamam. Tamam. Şimdi şöyle bir aklınızdaki kişiye bakacak olursak. Kendime biraz yaklaştırayım, siz de görün. Tamam. Bir kere kupa ikilisiyle açılımı yapıyoruz. Yani bu kişinin sizinle bir birliktelik istediği, bir birliktelik temasının, bir arada olma temasının çok yüksek olduğu gözüküyor burada.
Açıkçası. Yani beraberken şöyle bir şey, bu insanla beraberken birbirinize duygularınızı sunduğunuz zaman, tamam mı? Bolluk size doğru aktığını hissetmişsiniz. Yani karşı taraf da bunu hissetmiş açıkçası. Yani sizinle olan birlikteliğin aslında ona iyi geleceğini düşünen, siz de bunu düşünüyorsunuz. Çünkü beraberken sıkıntılardan kurtulduğunuzu görüyorum. Yani bu insanın da sizin de bir takım sıkıntıları varsa eğer kendi hayatınızda bu aşk ya da sevgi meselesi dışında, beraberken, yani kupa ikilisi bize bakın bir birlikteliği, burada bir kadın bir erkek birbirlerine kupalarını uzatırlar. Beraber geçirilen, birlikte olunan zaman içinde bu insanın kendini zengin hissettiği, aslında sıkıntılardan onu kurtardığınız ve yani bu maddi bir refah da olabilir aranızda parasal konular varsa mesela, ama bir şekilde birliktelik temasıyla birbirinizi refaha çıkardığınız konular söz konusu, bunu düşünüyor. Bu anlamda sizi istiyor diyebilirim. Yani önünü göremeyen, sizinle beraber birlikteliğinde önünü göremeyen ve yorgun bir karşı taraf görüyorum ben burada. Ama bu insana her zaman iyi bir şans getirmişsiniz açıkçası. Bu insanı güçlü kılıyorsunuz. Yani bir şekilde birliktelik varken, bakın şurada kupa ikilisi ve ejderha, bir şekilde bir birliktelik varken bu insanla birbirinize güç verdiğiniz durumlar çok fazla. Kişi kendisi bunun farkında diyebiliriz burası için. Yani hedefinde siz varsınız. Siz bu insanın bir hedefisiniz. Yani gelecek olur mu dediğinde evet, bir hedef olarak, yani gelecekte belki yapılması gereken ya da ulaşılması gereken, zaman geçirilmesi gereken biri olarak görüyor sizi ama şu anki anladığım kadarıyla bu insanın hayatında olan başka meselelerden dolayı biraz bir şeyler karmaşık. Sizin aranızda da bazı şeyler karmaşaya doğru gitmiş diyebiliriz. Yani ne zamana kadar aranızdaki şey böyle karmaşık olur diye sorduğumuzda mesela iki taraf da bu konuda çok fazla netleşemiyor. Şu zaman şu zaman diyemiyor. Kendi içinizde bazı durumları çözemiyormuşsunuz gibi gözüküyor aranızda da. Bu da sizi çok yormuş. Burada çok fazla yorgunluk var diyebiliriz. Yani siz bir ileri bir gerisiniz. Karşı taraf bir ileri bir geri. Aslında hani tam net atılan adımlar olmamasından dolayı her ne kadar birlikte mutlu ve güçlü hissetseniz de bakın, yani yorulduğunuz, sırtınıza yük olan konularda çok fazla. Ve karşı taraf için şunu söyleyebilirim. Biraz bazı şeyleri izliyor, biraz sizi izliyor. Evet. Yani stalk anlamında izlemek değil. Gerçekten bu kişinin hayatında olup olmamalı mısınız? Sizin hayatınızda neler oluyor? Neler bitiyor? Sizin çevrenizdeki insanlar neler? Bunları izlemiş ve izliyor da aslında. Ve bazı şeylerden mesela bu birliktelik için, bu birliktelik teması için doğru kişi olup olmadığınızdan ya da bu ilişkinin doğruluğundan emin olmak istiyor. Biraz adımlarını bakın, bu insan gelecekte yara almış bir kişi olabilir ya da siz ilişki içindeyken belki de ex partnerler için mesela yara almış olabilir. Hiç böyle bir durum yoksa yara aldığı bir takım konular var ve adımlarını sağlam, emin, güzel zeminler üstüne atmak istiyor aslında. Akıllı bir taraf karşı taraf.
Sağlam zemine basmak istiyor ama kendi hayatında kafa karışıklığı yaratan konular ve bu ilişki içinde sizin birlikteliğinizde, evet doğru kelime bu. Sizin birlikteliğinizde kafa karışıklığı yaratan durumlar çok fazla diyebiliriz. Ve bu açıdan evet sizden bir zaman istenmiş zaten. Bazı şeyler için bir zaman istemiş gibi duruyor karşı taraf. Yani burada kendi niyetinde bir zaman isteği, biraz sabırlı olmanızı istediğini görüyorum. Çünkü gerçekten bu insanın hayatı biraz karmaşık, bir takım karmaşalar yaşanmış burada diyebiliriz. Yani siz tabii bazı şeylerde netlik istiyorsunuz, bu kesin. Yani bir konuşma, bazı şeyleri istediğiniz gibi olmasa da olur mesela sizin için. Sadece bir netlik olsun. Sadece bir şey sunulsun, bir şey söylensin. Siz de ona göre davranmak istiyorsunuz. Bir şey söylesin ki aynen bu yani. Bir şey söyleyiver, ben de ona göre davranayım demek istiyorsunuz ama kendisinin karşı tarafın bundan kaçtığını söyleyebilirim. Yani biliyor, bir konuşma yapmanız gerektiğini biliyor, bir konuşma istediğinizi, bunu beklediğinizi biliyor. Hani özür tarzı bir şey olabilir. Aranızda kırgınlıklar geçtiyse, bu insan sizi kırdıysa özür tarzı bir şey mesela. Ya da işte bu yaşanan durum dedik ya, netlik netlik, ona bir açıklama bekliyorsunuz ama biraz biraz bundan kaçan, kendi yorgunlukları ve kendi sorumlulukları sebebiyle biraz bundan kaçan bir karşı taraf görüyorum ben. Ya hem kaçıyor hem de doğru zamanı arıyor diyebiliriz burası için. Bakın sesim hemen nasıl böyle bir şeye geçti hani. Biraz savunma mekanizması gibi konuştum. Hani kendini savunmaya, hani senden zaman istiyorum <laughs> der gibi böyle bir hali tavrı var. Zaten zaman istiyordu biraz da şey, hani kendisi için de doğru, kendi hayatı için de doğru bir zaman arıyor diyebiliriz. Çünkü şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kendisi de tam olarak ne istediğini bilmiyor. Yani karşı taraf ne istediğini bilmeyen bir kişi. Ve bundan dolayı da size de ne istediğini söyleyemeyen ve aktaramayan bir kişi. Ve bundan hatta kaçıyor bile olabilir birçoğunuz için, böyle söyleyeceğim. Ama size şöyle söyleyeyim. Çok güçlü gören birisi sizi. Yani istediği durumlar da var. Bu birlikteliği istediği durumlar da çok. Ama yalnız şunu demiyor mesela. Şu şöyle değil. Ben seni çok istiyorum, senin için her şeyi yapabilirim diyecek bir kişilikten ziyade şöyle bir kişilik. Seni istiyorum ama hayatımda şöyle şöyle bir durumum da var. Gidişata göre değerlendireceğim. Bunu yapan bir insan. Tamam mı? Burada bu insan sizin için doğru mu değil mi? Buna siz karar verin ama kartlarımızı açmaya devam edeceğiz. Tabii ki de bakacağız. Şimdi burada bir kalp kartımız çıkmış. Bize sizin gücünüz sayesinde bu aşkın bir zafere ulaşacağını söyleyen bir kart.
Yani güçlü kaldığınız durumlarda ve sabrettiğiniz durumlarda evet bu aşkta bir kalp kartı zafer elde edebileceğiniz. Çünkü karşılıklı aranızda çekim oldu. Ve burada yani bu kart bize şeyi söylüyor. Yine kupa ikilisi gibi bir kart bu kalp kartı açıkçası öyle söyleyeyim. Bir uzlaşmayı, anlaşmayı ve bir teklifi, karşılıklı çekimi, evliliği simgeleyen bir kart. Ve bu gücünüzle evet bu sağlanabilir. Çünkü bakın karşı taraf sizi zaten hem güçlü hem güzel hem maddi manevi bolluk içinde gören bir insan. Yani böyle evet fusur fusur aşkla gelmedi ama ya da haldır huldur aşkla gelmedi ama beğendiği, sizi çekici bulduğu durumlar çok fazla diyebiliriz burası için. Ama bu insanda biraz şöyle bir şey de var. Kendi yaşadığı durumlardan ve kendi hayatından ötürü yine söylüyorum. Korkuları çok fazla ve sizin kafanızda bu insana dair yani korkularınız da var. Şimdi bu karşılıklı olarak reddedilme korkusu, bir huzursuzluk. Yani bu ilişkide içinizde sinmeyen bir takım olaylar söz konusu olmuş ve dönmüş diyebilirim. Ve karşı taraf, bakın para dokuzlusu, para dörtlüsü burada dedi, en başında da dedim maddi bir şeyler de olabilir aranızda. Huzursuzluk çok ön temada gelmiş ya, huzursuz olmanız. Yani bu ilişki içindeyken bazı şeylerin sizi huzursuz etmesi çok söz konusu ve arada yapılan cimrilikler de var. Yani nasıl cimrilikler var? Şöyle aranızda maddi bir şey varsa mesela eğer bu paraların alıp verilmemesi konuları söz konusu ya da aranızda hiç böyle maddi bir şey yoksa da şöyle bir şey söz konusu. Duygu verme cimriliği, hani alıp verme dengesi deriz ya her zaman. Bu insanın verme konusunda sıkıntılarının olduğu gözüküyor diyebiliriz. Şimdi bu insanla peki bir geleceğiniz olur mu? Ya bir birliktelik istiyor tamam mı bu insan ama böyle dediğim gibi hani koşa koşa elinizden tutup böyle alıp sizi götürüp böyle bir güneş kartı, bir mutlu sonuç açtıracak havada değil de şu an biraz daha yine kendisini ön planda tutup size duygularımı ben vermeyeyim, sen bana biraz daha vermeye devam et, ben biraz daha iyiyim. Ama yine de bir gelecek görüyor musun peki sen? Hani bir geleceğiniz olur mu? Büyücü. Güçlü bir karttır. Ermiş. Kılıç sekizlisi. Kupa üçlüsü. Adalet. Destek alacağım. Çünkü net cevaplar arıyoruz, tamam mı? Yine bakın büyücünün altına büyücü kartı geldi. Gördünüz mü? Ne kadar güzel. Hemen yeni destelerimiz enerjimizde uyumlandı. Bir güneş, evet. Tamam. Kozalak. Kilit.
Ve yine bir yelpaze geldi enerjiler. Aynı kartların gelmesi tesadüf değildir. Tesadüf olamaz. Büyücünün altına büyücü kartı, güçlü bir kart dedikten sonra. Güneş, bakın güneşin altına yine bir güneş. Karıştırıyorum kartları bu arada. <laughs> Gözüksün şöyle şurada karıştırayım. İki kart geldi. Açalım ikisini de. Altın tutan erkek. Bakın maddiyatçı bir karşı taraf. Cinsiyeti burada fark etmez. Tarotta cinsiyet yoktur ya. Ben dişi enerjimle çekiyorum diye kartların eril ağırlıklı geldiğini düşünüyorum. Tamam mı? Maddiyatçı bir karşı taraf ve evet komşu olasılıklar. Bu ilişkinin içine başkaları karışmış. Başkaları karışmış. Özellikle hissettiğim 3 kişilik ilişkiler burada gündemde olarak geliyor enerjilerinizde. Şöyle kartları görün. Özellikle üçlü ilişkiler, çünkü burada kupa üçlüsü tam bir kutlama diyecektim ki komşu olasılıklar burada bana hayır öyle söyleme dediler. Bu insanla aranızda güçlü bir çekim, güçlü bir bağ var. Bu gözüküyor açıkçası. Ve bu insanla bir iletişime girilecek, alınacak bir haber, konuşulacak konular kesinlikle gözüküyor. Hatta sizin için yeni bir fırsat doğabilir. Yani bir gelecek görüyor mu dediğimizde evet, bunun için bir adım atabilir. Bu insan bu adımı düşünüyor. Çünkü bunun olabileceğine inanıyor açıkçası. Ve sizin için yepyeni bir fırsat olduğunu da düşünüyor. Biraz şey bir insan, karşı tarafa bakacak olursak... Şimdi şöyle bir şey var. Yani gerçekten aranızda bu arada büyü yapma durumları da olabilir. Bu bir. Bir ikincisi de şöyle bir şey. Biraz yönetici, yönetmeyi seven bir karşı taraf var. Bunun yanı sıra nasıl desem, yani sizi etkisi altına alabileceğini düşünüyor zaten ve etkisi altına da giriyorsunuz. Yani ne demiştik? Aranızda bir çekim var ve karşılıklı olarak bu büyücü kartı biraz bana böyle de hissettirdi. Karşılıklı olarak birbirinizi büyülediğiniz durumlar, etkilediğiniz durumlar ve geleceğinizin bir şekilde olacağı, aslında aranızda yaşanan şeyin büyülü bir şey olduğu. Anlatabiliyor muyum? Hani doğa üstü bir şey sanki bir çekimmiş gibi hissettiğiniz durumlar söz konusu ve burada ermiş kart, yani o güzelliği bulmak. Yani sizde bir şeyler buluyor bu insan. Siz onu gerçekten aranızdaki şeyin ben sıradan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani böyle konuşuyoruz, flörtleşiyoruz değil de ben bu insana karşı derin bir şeyler hissediyorum dediğiniz bir nokta ve hemen altına da bir, hatta iki güneş kartı. Aslında geleceğinizi sorduğunuzda bu insan sizinle mutlu olacağını biliyor. Çünkü ben az önceki açılımda güneş kartı çıkmayınca yine tam taramalıya bağladım. Güneş kartı çıkmayınca ne demiştim? Demiştim ki bir güneş kartı çıkmadı ve bize peşine iki tane güneş kartı verdi. İkiniz birlikteyken bir mutluluk ve bir yaratıcı gücü olduğunuzu düşünüyorum ve ilahi olarak sistemin, evrenin sizi desteklediğini düşünüyorum. Zaten güneş burada evrenin kalbi olarak bize verilmiş. Altına Belgin Hanım bu şekilde yazmış.
Yani bir şekilde içinizdeki o derin tarafı görebilmişsiniz. Belki kimseye açamadınız veya yansıtamadınız ama şöyle bir durum da var. Evet, bu insan sizinle olursa gelecekte mutlu olduğunu, hatta mutlu bir sonucun sizi beklediğini biliyor ve bu anlamda sizi arzulayıp istiyor. Ama şöyle bir şey var. Karşı taraf eril ya da dişil fark etmez, maddiyatçı bir kişilik, tamam mı? Evet, bakın yine yani duygularından ziyade, evet, duygularından ziyade mesela üçüncü gözü kapalı bir insan olabilir. Maneviyatından ziyade maddiyata değer veren bir insan ama şu kozalak kartı aslında biraz maneviyatına yöneleceğini söylüyor bu insanın. Ama hala sıkıntıları var. Yani pasif pasif bir kişilik, eylemsiz bir kişilik. Bu kılıç sekizlisi bana şunu, aklınızdaki insan için şunu söylüyor. Hiçbir şey yapamaz değil bu ilişki için. Yapabilir ama kafasındaki engeller ve kafasındaki kurduğu senaryo, kafasındaki düşünceler, yani kendi düşündüğü şeylerle sizinle her ne kadar mutlu son hayal etse de ve bunun derin bir şey olduğunu bilse de içten içe kendi kendine ketumluk ettiğini ve kendi kendine elinin kolunu bağladığını söylüyor. Çünkü çok fazla maddiyata, çok fazla somut şeylere odaklanmış bir kişilik. Mesela aranızda şöyle bir senaryo da olabilir. İşte para konularıyla ilgili bir senaryo söylemiştik zaten en baştan. Böyle bir şey de olabilir sizin aranızda. Bunda bencillik yapıyor olabilir. Ya da bu insan belki de maddi anlamda kendisini daha düşük görüyor mesela. Ama çok fazla maneviyatının bu insanın kapalı olduğunu görüyorum. Yani çünkü şu sizin için zor bir şey değilmiş. Burada iki büyücü ve iki güneş kartı, bir de ermiş kartıyla bunu anlattı zaten aranızdaki derin bir şeyliği ve bunun aslında bu kadar zor olmaması gerektiğini. Çünkü hissettiğiniz şeyler güzel, parlak, geleceği olan bir şeyler. Kendisi de bunu düşündüğü durumlar olmuş ama güncelinde çok fazla maddiyat, yani çok fazla söyledim bunu ama duygularını göremiyor. Karşı taraf duygularını göremiyor ve bu ilişki, şimdi kupa üçlüsü ve komşu olasılıklar bu ilişkiye dahil olan başka insanları anlatır bize. Tamam mı? Yani bir üçlü ilişki olmuş olabilir ya da bu insan biraz flörtçü bir yapıda olabilir ya da aile etkisi gözüküyor burada. Yani komşu olasılıklar, bakın şurada bir kilitli bir kapı, kapalı bir kapı ve üzerine de bir kilit kartı, kapalı bir kapıyı gösterir. O da bize anlatıyor bu açılımda. Hani anlatabiliyor muyum? Siz oradasınız ama bir şekilde bu diğer insanların, üçüncü şahısların, başka insanların etkisiyle bu kapı, yani sizin bu insanla beraber olan yolculuğunuz her ne kadar açılmayı beklese de, mutlu bir sona ulaşmak için bir adım kalsa da bu insanlardan dolayı bunu yapamadığını gösteriyor. Ama yine bunun altına bir çağların şifacısı bu konunun şifa bulacağını, bir şekilde adaletin size geleceğini söylüyor. Yani burada üçlü ilişki tipleri için özellikle Bakın bir bolluğa doğru gidiyorsunuz bu insanla beraber. Bir geleceğiniz gözüküyor. Hatta yani maddiyat da burada çok önemli. Bu insanla yüksek bir maddiyata ulaşacağınız da, yani birbirinizi her anlamda yükselteceğiniz şifacı kartımız burada çünkü açılıyor bizim için. Yüksek bilgeliğiyle ve durumlara şifa getiren özelliğiyle. Ama son bir adımınız kalmış gibi. Evet, bu insanla bir geleceğiniz var. Evet, bu insan sizi istiyor ama kendi kafasında çok fazla engel koyup kendi maddiyatına çok fazla odaklanmış ve bir engeliniz daha, sanki bu insan için mutlu bir sona yaklaşmak için bir adımınız. Şöyle küçük böyle bir ayağını pıt şöyle yukarı kaldır deyince sanki olacak bu iş. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü derin bir şeyler, öyle böyle bir şeyler görmüyorum. Şu an karşımdaki açılım öylesine bir açılım değil. Yani buradaki kartların bu kadar şey gelmesi bana bunu hissettirdi ama şimdi burayı destekleyeceğiz. Net bir şekilde karşılıklı yansıttığınız bir enerji var. Ama bu insanın adım atmaması mesela ya da gelmemesi ya da size bu geleceği yansıtmamasının sebebi kendi kendine kendi elinin kolunu bağlaması. Aslında ortada hiçbir engel yokken, ya belki de var ama çözülebilir şeyler, yine de bu kişinin bu durumları büyütmesi ve ben hiçbir şey yapamam demesi. Ve işte bu üçüncü şahıslar özellikle en büyük engeller. Tamam mı? Ama bu insanla yani bir iletişim ya da bir netlik kazanma durumu büyük bir şey. Aranızda gerçekleşecek büyük bir durum. Ve o derin hislerinizle gelecek bir aydınlanma var. Burada adalet kartım bize diyor ki bu durum için adalet sağlanacak. Çağların şifacısı da bu durumun iyileşeceği, sizin enerjinizde bu durumun iyileşeceğini söylemişti zaten. Bir gelecek var bu kişiyle. Yani en azından bir iyileşme durumu söz konusu. Şöyle bir devam edelim şimdi aşk kartlarımızdan. Onu bekle, o senin ruh eşin, buyurun. Dedim ben öylesine bir açılım yapmıyoruz dedim. Evet, bu öylesine bir açılım değildi. Bu videoyu izleyenlerin %90, %95'i ruh eşi olanlar ve kartlarımız onu beklemeniz. Yani bu ne demek? Geleceğiniz var bu insanla. Beklemen gereken durumlar var ve evlilik. Bakın yani tamam mı? Ayrılık verdi bir tane de. Barışma. Bir tane daha alacağım son. Yanlış anlaşılma. Şimdi ben açıklayacağım burayı. Bir kere şöyle bir şey. Burada bir ayrılık olmuş olabilir. Ya da birinci senaryo, burada bir ayrılık olmuş. Daha sonrasında kartlarımız onu beklediyor. İkinci senaryo, çoğu için uyumlanacağını düşündüğüm şey. Sizin bu insanla bir evliliğiniz var ve bu insan evli olabilir. Orası bir ayrılığa gidiyor olabilir. Ya da sizin bu insanla bir evliliğiniz var. Karşı tarafa bir ayrılık düşüyor. Çünkü daha sonrasında ayrılık kartından sonra bir barışma kartıyla hayır hayır onlara değil bu dedi. Buraya bir barışma geldi. Anlatabiliyor muyum?
Şimdi siz kendi senaryonuza göre alın lütfen. Herkes için. Şimdi bu videoyu izleyen birçok insan olacaktır. Yaklaşık 8.000 kişi falan genelde oluyor. Şimdi hepiniz için şu değildir. Siz ayrılmışsınızdır sonra bir barışma geliyor değil. Ayrılıp sonra barışacak olanlar, evli olanlar için diğer üçüncü kişilere bir ayrılık gelmesi durumu. Çünkü benim yüksek oranda hissettiğim, bakın burada şu kartlarımı da kullanacağım ve açıklayacağım size bu durumu. Dediğim gibi öylesine bir şey değil, bir zafer kartı, bir ateş altılısı geliyor sizin için ve toprak yedilisi çok uğraşılmış bir durum. Ateş beşlisi bize rakipleri anlatır, işte diğer tarafı. Bir güç kartı yine bakın ikinci kez bu açılımda bir güç kartı ve bir savaş arabası. Sizin bu ilişkiden bir başarıyla çıkacağınız, yani bu ilişki evet şey diye bakılmaz da, hani bir savaşmış gibi bakılmaz ama sizin burada yine de zafer kazandığınız, yani nasıl desem, bu evet ilişkide bu bir zafer değildir ama nasıl desem sizin mutlu olacağınızı anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum. Çünkü yüksek oranda hissettiğim bu insan sizinle bir gelecek görüyor. Yani açılım yaptığımızda net olarak cevap bu. Ama şu an yavaş. Şu an yavaş olduğu için bir onu bekle kartımız açılıyor burada. Biraz kendi hayatında zaman ayır, yani kendi hayatındaki şeyler için zaman istiyor. Bazı, yani nasıl diyeyim, kısıtlamaları var ve bu kısıtlamalardan kurtulmak istiyor. Biraz bazı şeyleri serbest bırakmak istiyor. Bunu da sizin yapmanız lazım ve özellikle üçlü ilişki tipleri için ya da bu ilişkiye birileri karışmış olanlar için bu insan şuna karar verecek. Kim benim için iyi, kim benim ruh eşim, kim benimle birlikte olmak istiyor bu durum. Ve bakın daha sonrasında bir ateş altılısı. İyi haberler sizin için yolda diyebiliriz. Yani bu ilişki için verilmiş bir emek, toprak yedilisi bunu anlatır. Evet, çok fazla endişe ettiğiniz durum var. Bu ilişki için çok fazla endişeleniyorsunuz. Çünkü rakiplerinizin olduğu, yani burada ilişkiye başkalarının katıldığı durumlar çok fazla ve canınızı çok fazla sıkmış ve anlaşamadığınız noktalarda bundan kaynaklı ama güç kartı bize sizin iç gücünüzün, sizin maneviyatınızın güçlülüğünden bahsediyor. Aynı zamanda biraz bir öneride de bulunur bu kart. Bu da sert yargılardan ve gereksiz endişelerden kaçınacağınızdır. Daha sonra tekrar bir zafer sizin için, yani bir mutluluk, bir mutlu sonuç. Ve hatta burada iradenizin ne kadar güçlü olduğunu anlatan bir kart. Ve şöyle baktığımızda bu insanı kesinlikle mesela beklemeli miyim, bir geleceğimiz var mı? Evet, evliliğiniz var bu insanla, ciddi bir şeyleriniz var ya da bir barışmanız var. Üçüncü insanlarla artık bir ayrılık geliyor.
Tamam mı? Neden bunu böyle söylüyorum? Şu da var. Şu olacaklar da var. Ama yok sanmıyorum. Bu açılımda yok. Bu açılım beni çok etkiledi. Çünkü uzun da bir açılım olduğunu düşünüyorum. Yani çok standart bir açılım olmadı. Gerçekten çok odaklandım. Böyle beni bir alıp götürdü. Gerçekten özellikle siz de ruh eşiniz olduğunu hissediyorsanız bu insanın, yani kartım direkt onu bekle ve o senin ruh eşin açıldı. Orada bile bırakabilirdim ama burada birbirinizi yanlış anladığınız konulardan bahsediyor. Diğer taraf bazı şeylerden ayrılacak. Çünkü bu ayrılık sizin hayrınıza olacak bir şey. Size açılan şey bir barışma ve onu beklemeniz gerektiği. Çünkü bu ilişkiye dair, bu insana dair istekleriniz var. Özellikle geleceğinizi sordunuz ya hani. Evet, evet, evet olacak net bir şekilde. Burası için bunu söyleyebilirim. Yani güncel enerjilerinizde durum bu karşı tarafın bir şekilde sizi istediği, sizinle olma isteği ve bir şekilde sizin de belki aldığınız rehberliklerle doğru yolda olduğunuzu söylüyor. Yani ümidinizi kaybedecek gibi olsanız da kaybetme diyor kartlar, o senin ruh eşin. Umarım, umarım, umarım faydalı olmuştur size. Aldık, kabul ettik. İnşallah hayırlısıysa da böyle olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ve bu arada sayfamıza, yani YouTube kanalımıza, bu tamamen enerjilerden bağımsız bir şekilde söylüyorum. Bir emek verdiğim bir YouTube kanalı. YouTube kanalımıza bir katıl özelliği geldi. Bu da ücretli bir üyelik. Bunun hakkında bir video yükledim. Onu bulabilirsiniz. Bu sistem nasıl işliyor derseniz ücretli bir abonelikten bu. Yani bana bu katıl butonuna bastığında bir ücret yolluyorsunuz. Bu da benim yükselmemi isteyenler için tabii ki de zorunlu bir şey değil. Sadece böyle bir özellik geldi. Ben de kullanmak için ekledim sayfama diyebilirim. O videoda da açıkladım bu durumu. Dediğim gibi aldık, kabul ettik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah her şey bütünün en yüce hayrına, sizin en yüce hayrınıza olur diyelim. Ve hayırlısıysa, sizin için ne hayırlısıysa o şekilde olsun. Kendinize iyi bakın.